Şöyle bir düşünelim. Avrupa Birliği'nde o büyük kararlar nasıl alınıyor? Her şey resmi toplantılarda kameralar önünde mi oluyor? Yoksa işin bir de kapalı kapılar ardında, hani o kayıt dışı dediğimiz konuşmalarda dönen bir kısmı mı var? Bugün Brüksel'deki informal lobiciliğin işte bu gizli dünyasını mercek altına alan akademik bir çalışmayı derinlemesine inceleyeceğiz. Bu sistemin aslında nasıl işlediğini ve demokrasimiz için ne anlama geldiğini gelin hep birlikte keşfedelim.
İşte bu derinlemesine incelemede yol haritamız bu şekilde olacak. Önce Brüksel'deki o meşhur fanus sorununa bakacağız, sonra informal lobicilik tam olarak ne demek onu tanımlayacağız, araştırmanın nasıl yapıldığına yani metoduna göz atıp, içeriden gelen seslerin yani işin mutfağındakilerin neler söylediğine kulak vereceğiz. Ve en sonunda da tüm bunlara bakarak şu soruyu soracağız. Bu sistem sorumlu bir yapı mı yoksa ciddi riskler mi barındırıyor? Hazırsanız haydi başlayalım. Evet, ilk durağımız Brüksel fanusu sorunu. Bakın burada temel bir gerilim yatıyor. Bir tarafta lobiciliğin karanlık anlaşmalarla dolu olduğuna dair yaygın bir kamuoyu algısı var. Diğer tarafta ise her şeyin şeffaf ve etik olması gerektiğine dair haklı bir beklenti. Peki bu ikisi birbiriyle nasıl çatışıyor? İşte bütün meselenin düğümlendiği soru bu aslında. Lobicilik dediğimiz şey, kapalı kapılar ardında dönen karanlık anlaşmalar mı, yoksa işin uzmanlarının politika yapıcılara bilgi aktardığı olmazsa olmaz bir iletişim kanalı mı? Kamuoyundaki genel kanı genellikle ilkine daha yakın duruyor ve bu durum elbette ki demokratik şeffaflık idealiyle taban tabana zıt bir tablo çiziyor.
Tam da bu noktada karşımıza sorumlu lobicilik diye bir kavram çıkıyor. Bu aslında olması gereken ideal durumu tarif ediyor. Lobiciliğin toplumsal değerlere saygılı, tamamen şeffaf ve hesap verebilir olduğu bir sistem. Bu akademik çalışma da Brüksel'deki mevcut durumu, işte bu ideale karşı ne kadar başarılı ya da başarısız olduğunu ölçerek analiz ediyor.
Peki informal derken tam olarak neden bahsediyoruz? Şimdi ikinci bölümde araştırmanın kalbindeki bu kavramın ne anlama geldiğine, yani oyunun o yazılı olmayan kurallarına bir bakalım.
Makalenin altını çizdiği çok önemli bir nokta var. Bu informallik sistemde bir hata değil, aksine sistemin bir özelliği. Şöyle düşünün, bir binanın resmi mimari planları vardır, bir de o binayı inşa eden ustaların bildiği kestirme yollar, pratik çözümler. İşte bu da aynen öyle. Kamuoyu baskısından uzakta, işlerin daha hızlı yürümesini sağlayan işlevsel bir ikinci katman.
Buna akademik dilde informal siyasi iletişim kültürü deniyor. Kulağa biraz karmaşık geliyor değil mi? Ama aslında çok basit bir anlamı var. Gazeteciler ve siyasetçiler arasında kameralar kapandığında devreye giren, karşılıklı güvene dayalı, yazılı olmayan bir kurallar bütünü. Yani herkesin bildiği ama kimsenin yüksek sesle konuşmadığı bir tür centilmenlik anlaşması.
Araştırma da tam olarak bu kültürü anlamak için yola çıkıyor ve iki temel soru soruyor. 1. Lobiciler, yani bu kamu ilişkileri aktörleri neden resmi yolları bırakıp bu kayıt dışı kanalları kullanıyor? 2. Aynı şekilde gazeteciler için bu informal ilişkilerin faydası ne? Bu soruların cevapları bize Brüksel'in motorunun nasıl çalıştığını gösterecek.
İyi de görünmeyeni nasıl incelersiniz ki? Kapalı kapılar ardında olup biteni nasıl araştırırsınız? İşte şimdi bu çalışmanın metodolojisine, yani araştırmacının bu gizli dünyaya nasıl sızdığına yakından bakacağız.
Araştırmacı burada çok zekice bir hamle yapmış. Brüksel'deki en ateşli, en çetin tartışmalardan birini biyoyakıtlarla ilgili şu meşhur İLUK direktifini mercek altına almış. Bu İLUK meselesi, yani gıda arazilerinin yakıt üretimine kaydırılmasının çevresel etkileri o kadar tartışmalıymış ki içeridekiler buna resmen bir savaş diyormuş. Neden bu konu seçilmiş? Çünkü böylesine hararetli bir ortamda o informal iletişimin en yoğun, en net şekilde ortaya çıkacağını biliyormuş.
Ve araştırmanın ne kadar derinlemesine yapıldığını şu rakam çok güzel özetliyor, tam 43. Brüksel fanusunun tam kalbindeki kilit oyuncularla tam 43 tane yarı yapılandırılmış derinlemesine görüşme yapılmış.
Peki kim bu 43 kişi? İşte bu tablo araştırmanın ne kadar sağlam temellere oturduğunu gösteriyor. Sadece bir tarafın değil, madalyonun iki yüzünün de görüşleri alınmış. Bir yanda 27 tane kamu ilişkileri profesyoneli var, yani sanayiciler, şirket temsilcileri, STK'lar, danışmanlar, karşı taraftaysa onlarla sürekli iletişim halinde olan 16 gazeteci. Bu dengeli yaklaşım elde edilen bulguların güvenilirliğini inanılmaz arttırıyor.
Ve geldik en can alıcı bölüme. Peki bu insanlar, fanusun içindekiler, kayıt cihazı açıkken araştırmacıya ne anlattılar? İşte şimdi içeriden gelen, hiçbir filtreden geçmemiş o seslere kulak veriyoruz.
Bakın, bir lobicinin itirafı ne kadar net. Diyor ki, mesele sadece iyi bir argüman sunmak değil. Önce politika yapıcıların etrafında bir konfor alanı yaratman lazım. Yani ne demek bu? Onlarla bir kahve içeceksin, sohbet edeceksin, bir güven ilişkisi kuracaksın ki ancak ondan sonra senin fikirlerini ciddiye alıp dinlemeye başlasınlar.
Madalyonun diğer yüzünde ise bir gazeteci var ve bakın ne diyor. Brüksel'deki asıl dram bu. O kadar çok konu var ki hiçbirini tek başımıza derinlemesine takip edecek ne vaktimiz ne de insan gücümüz var. Bu da demek oluyor ki gazeteciler işlerini yapabilmek için kaynak olarak lobicilere bir nevi bağımlı kalıyorlar.
Belki de en çarpıcı itiraf bir STK temsilcisinden geliyor. Düşünün, kamuoyu önünde dimdik durmak, kendi ilkelerinden taviz vermemek zorundalar. Ama bakın ne diyor. Bunu kamuya açık söyleyemezsiniz ama gerçekçi bir uzlaşma zemini bulmak için kapalı kapılar ardında konuşmak zorundayız. Bu, kamuoyuna sunulan imajla perde arkasındaki siyasi gerçeklik arasındaki o devasa uçurumu gözler önüne seriyor.
Şimdi tüm bu farklı sesleri, bu anekdotları bir araya getirdiğimizde aslında karşımıza dağınık bir yapı değil, gayet organize işleyen bir sistem çıkıyor. Araştırmacı da tam olarak bunu yapmış ve bu parçaları birleştirerek informalliğin işlevlerini gösteren bütüncül bir çerçeve, bir harita oluşturmuş. Haydi şimdi o haritaya bakalım.
İşte araştırmanın özeti niteliğindeki o meşhur diyagram. İlk bakışta biraz karmaşık görünebilir ama aslında Brüksel'deki bu informal ekosistemi kusursuz bir şekilde özetliyor. Bakın, sol tarafta kamu ilişkileri aktörleri yani lobiciler var. Sağ tarafta gazeteciler. Ortada ise her ikisinin de ortak kullandığı alanlar. Şimdi gelin bu diyagramın her bir parçasını tek tek daha yakından inceleyelim.
Önce lobicilerle başlayalım. Onlar için bu informal ortam ne işe yarıyor? Birincisi ilişki kurmak. Yani koalisyonlar oluşturmak, güven tesis etmek, pazarlık yapabilecekleri güvenli alanlar yaratmak. İkincisi de pozisyon oluşturmak. Fikirlerini kamuoyuna sunmadan önce test ediyorlar, rakiplerinin ne düşündüğünü anlamaya çalışıyorlar ve kendi pozisyonlarını buna göre ayarlıyorlar. Tam bir strateji alanı yani.
Peki ya gazeteciler? Onlar için bu informal kanallar adeta bir can simidi. Çok karmaşık politikaları anlamak, uzmanlardan açıklama almak ve haber gündemlerini belirlemek için bu ilişkilere muhtaçlar. Ve diyagramın ortasındaki o ortak alanda ne oluyor? İşte orası tam bir bilgi borsası. Hem lobiciler hem de gazeteciler sızdırılan belgelere erişmek, oylama sonuçlarını herkesten önce öğrenmek için bu ağları bir tür erken uyarı sistemi gibi kullanıyor.
Peki bu sistemin nasıl işlediğini artık anladık. Şimdi en başa, o en önemli soruya geri dönme zamanı. Bu kadar verimli ama bir o kadar da gizli işleyen bu sistem aslında demokratik bir ikilem yaratıyor. Yani bu sistem sorumlu bir uygulama mı yoksa ciddi riskler mi taşıyor?
Bulgular önümüze iki ucu keskin bir kılıç koyuyor. Bir yanda artıları var, sistem daha verimli çalışıyor, uzlaşma kültürü gelişiyor, politika fikirleri güvenli bir ortamda test edilebiliyor. Ama madalyonun diğer yüzünde ciddi eksiler var. Şeffaflık ortadan kalkıyor, bu da kamuoyunda güvensizliğe yol açıyor ve belki de en önemlisi bu kapalı devre sisteme giremeyen daha zayıf paydaşların sesi duyulmuyor. Ve belki de varmamız gereken en temel sonuç şu. Bu informal yapı sadece büyük şirketlerin kullandığı gizli bir taktik falan değil. Hayır. Bu Brüksel fanusunun içindeki herkesin, ister sanayi lobicisi olsun, ister STK, ister gazeteci, iş yapma biçiminin ta kendisi. Yani bu profesyonel kültürün bir parçası olmuş, oyunun kuralları artık bu şekilde yazılmış.
Tüm bunlar da bizi oldukça temel ve bir o kadar da rahatsız edici bir soruyla baş başa bırakıyor. Eğer bir siyasi sistemde asıl önemli işler kayıt dışı kanallarda yürüyorsa, o sistem gerçek anlamda ne kadar şeffaf olabilir? Ve biz vatandaşlar olarak bu siyasi gerçeklikle nasıl bir ilişki kurmalıyız? Bu sadece Brüksel'in değil, günümüzdeki tüm modern demokrasilerin kendine sorması gereken bir soru.